Brawl Stars oynuyoruz. Bu merhaba arkadaşlar, tekrar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar 5 dakikanın devamı bu video izleyin kanalımda. Tablet şeydi. Onun adı neydi? Tabletim donmuştu. O yüzden videoyu bitirmek zorunda kaldım. O 5 dakikada buradan arkadaşlar. Ben neden hesabım şu an 21 karakterli ya. Frank mı yapayım, Leo mu? Frank yapmam tipsiz oluyor. Şöyle yapayım. 7000 kupa oldum biliyorsunuz ki. Ödül videoda hepsi Frank çıktı da ödül videoda. Arkadaşlar ilk o videoyu atarım. Atabilirsem yarın da bu videoyu atabilirim. Yani bugün atabilirsem arkadaşlar 1000 kupa sonra oley. Bak MMF. Aa, bu kulübe tekrar ben girerim. ETS ET 90. Arkadaşlar yuh yani şaşırdım Frank çıktığıma. Arkadaşlar geldim, video çektiğimi unutmuşum. Yemek yedik. Frank nasıl çıkabilir ya? Frank nasıl çıkabilir? Bir çıksaydı daha güzel olacaktı. Zaten destanslılar kaldı. İlla çıkacak.
Arkadaşlar şu an Frank'la oynayan çok kişiye rastladım. O yüzden çok güzel oynayabilirim yani. Ben bu Frank'la. Bir çıksaydı daha güzel oynardım. Şimdiden 10 rütbe yapmıştım. Uy, arkadaşlar. Ben bir istiyorum. Eskiden çok Frank istiyordum. Ama ondan sonra bir daha güzel. Yani 2019'da zaten bir geldi. Hocam burada olabilir misiniz? Oha yok. Lan siz de bütün önemli geber. Basma sakın. Sıçtık. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Bay bay.